Teyzem Tanrıverdi'ye bayılmış. Ay dayanamayacağım, eve gidiyorum çocuklar.
Makbuleciğim, bunları kullanıldıkları sayfalara yapıştıracaksın, tamam mı?
Tabii tabii, sen hiç merak etme. Bu mevzu bahisi oldu bil. <laughs> Artık eski anaç domestik Makbule'den eser kalmadı. Birinci planda işim gelir. Ben iş kadınıyım.
Ya arkadaşlar Tanrıverdi ne zaman gelecek acaba? Ben bu çay olayını pek beceremedim de.
Ay anacığım sen dur, ben hemen şu kadına hallederim. Kendime de alacaktım zaten.
Ya Makbule elindeymişken ben de bir kahve alsam.
Aa, tabii tabii, sütlü mü sütsüz mü?
Tamam, burası sökülmüş ya.
Aa, ver iki dakikada dikivereyim.
Yok yok Makbule abla, sen işine bak.
Anacığım sen ver onu. Üstüne ben iki tane de pantolon dikerim. Hadi hadi.
Çocuklar ya, vitamin olan var mı? Biraz soğuk almışım galiba da.
Ballı ıhlamur. Hemen bekleyin, onu da getireceğim. Neresi? Şurası. Ay, ay kimse temizlemiyor mu anacığım burayı ya? Risa, Risa. Aa. Temizlik insanın içinde olacak. Ha, tamam başlayalım. Ha.
Sen şimdi otur burada Banu. Aa, Makbule yaşasın.
Ne haber? Hayırdır? Kim bu cimcime? Maşallah.
Bu benim kuzenim Banu. Ya bugün bana bıraktılar ama benim de acil çekimim çıktı. Ya öğlene kadar eğer buradaysan ofiste oturabilir mi?
Aa, ne demek? Tabii bırak sen çocuğu bana. Tabii tabii. <laughs> Maksat dergimiz yürüsün değil mi? Sen git işine. Gel bakayım bu cennet kaymak sesi. Banu'ma senin adın bugün.
Günaydın.
Günaydın Cemil işte.
Ya Makbule ben biraz nezle gibiyim. Bana dün yaptığın şu ıhlamurdan yapar mısın gene?
Ay beş dakikada hemen. Banu bana ıhlamur kaynatmakta yardımcı olmak ister misin?
Evet.
Hadi gel, aç mısın sen? Hmm, gel.
Bak. Baksana. Bak kedi yaptım nasıl?
Ay çok güzel olmuş. Aferin benim kızıma. Hadi şimdi şu kuşu boya bakalım. Göreyim ha. Hmm. Cemil işte çorba beş dakikaya hazır, tamam mı? Nasıl Saadettin Bey? Ihlamur iyi geldi mi?
Oo, çok iyi geldi vallahi. Bir tane daha içerim canım.
Tabii tabii beş dakikada hemen onu da kaynatıveririm. Hmm. Ay vitaminlerinizi almayı unutmayın ama, tamam mı? Banucuğum şu toz bezini uzatır mısın bana? Hmm, aferin.
Makbule ne yapıyorsun?
Ha iyiyim valla. Ne olsun? Çorba kaynattım. Banu'ya güzel bir sandviç yedirdim. Bir hamur kaynatıp masaları son bir su sildim mi tamamdır yani ben. Bir dakika ya. Yine mi alaçlaştım ben? Ay ruhum mu domestik benim acaba ya? Ne oluyor böyle? Burhan Bey haklı. Ne yapsam olmuyor.
Aha, ne haber bebeğim?
Şahika! Gökte ararken yerde buldum seni. Utanmaz arlanmaz, dedikoducu, terbiyesiz ahlaksız.
Oh my God, oh my God. Makbuleciğim ben vallahi uydurmadım. Bana bu makarna bacak söyledi.
Makarna bacak et bakalım.
Vallahi ben de uydurmadım. Yemin ederim ekmek kura çarpsın ya, zaten bütün ofis öyle zannediyordu.
Ya bir kötü niyetimiz yoktu. Sadece bilgi paylaşımı oldu.
Peki kim uydurdu bunu ya? Bu iftiranın kaynağı kim? Ha?
Nasıl yani, bilmiyor musun?
Hayır.
E tabii ki Burhan Bey.
Ne?
Evet, bana, Fatoş'a, hepimize senin hamile olduğunu söyleyen Burhan Bey.
Burhan Bey mi?
Evet ama o da ortada yok.
Oh be! Makbule bacım niye açmıyorsun telefonunu?
Telefon mu? Bilmem.
Ee, bu Burhan Fatoş'un evde seni bekliyormuş. Seni çok özlemiş. Acele gelsin dedi.
Burhan Bey ha?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.